Tamam yani bir daha aynı şeyi açmaya gerek yok onun için.
Aman. Bura ahırlar için, inekler için yaptım. Tek koyun ne geziyor burada? Hey! Ver gel kızım seni de falan ha. Hey! Bırak! Kuzuları bırakayım.
He?
Bırakayım mı buraya? Dur bura bıraksam daha iyi çıkar. Gel kızım gel. Gel.
Karanlık içeri.
Dur dur buraya bırakayım. Bu karanlık o. Şuran! Gel ama oğlum gel hey.
Çekmez mi oraya?
Yok. Karanlık olur, karanlık.
Ee, ha böyleydi. Çek oraya. Dur hele biraz daha dur. Yavaş ışıklar.
Ee,
Buraya açayım.
ee, maşallah büyümüşler ha.
Ya üç, üçe.
Maşallah maşallah maşallah.
Dede benim ayağım.
Kaç tane erkek var bunda Hüseyin amca?
Vallahi bilmiyorum. Saymadım.
Ee, maşallah. Bak çıkmak istiyorlar.
He?
Çıkartmıyor mu hiç kendileri dışarıya?
Bırakıyorum.
He.
Akşamüstü alın gideyim bir on dakika falan, on beş dakika.
He. Biraz güneşte dursalar ne kadar güzel.
He. Yürü hadi hadi yürü yürü yürü.
Bunlar da kuzu, bunlar da.
He?
Ha bunlar da kuzu.
He. Karışma hortuma gel kızım gel. Gel.
Biz de Süleyman'ın düğünü mü, Doğan'ın düğünü mü telaşlıyız. İşte hazırlık yapıyor.
Ee.
Baktım geldi de selam aleyküm aleyküm selam, ben adamları tanımıyorum.
Ee.
Yo dedi Kürt Hüseyin dedi yeter kalan dedi gel bu nişanlını al götür yav dedi başımıza ne bela ediksin.
He.
Ee, ben dedim
Ne borcu koyuyor? Ha abi babam rolun da ne?
Öyle.
He.
Kızlar, soğuk var mı? Meloş.
Hiç bugün yanıma yaklaşmadım. Kuzuları emzirmedim, kuzuları yemlemedim.
Heh.
Ya, böyle olur mu ya?
Büyük, büyük yaklaşıyor mu?
Kopartma ko.
Geliyor ya, kuzuları yemliyor, zibil atıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Sirgana siliyorlar.
Aferin.
Ye.
Yardım ediyorlar yani.
Ya ya.
Iyice doka xadı garini maqala çi noka.
He.
Tandık dankırı.
Ehe.
Kose çima Hüseyin Şeyh Vaku. Am gıtır sonra desti melab gari.
Ehe. Eh. Fatma.
Çay, çayın nerede? Çay mı?
Çay mı ocağa koyacağım?
Kahve kahve.
Kahve?
Git yakacak getir. Habibi. Ha. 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 Ka, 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 ka.